Herkese merhabalar. Bugün sizlere yaptığım bir yolculuktan bahsedeceğim. Mersin`den Turhal'a kadar yaptığım bir yolculuktan bahsedeceğim. Ardından da Turhal'da geçirdiğim zamanları, gezdiğim mekanları ve elimden geldiğince ilçe merkezini ve ilçeyi tanıtmaya çalışacağım sizlere. Herkes videoya hoş geldi. Hızlıca yolculuğumdan bahsedeyim. Mersin`den yola çıktım. Öncelikle otogara gittim tabii ki. Otogardan da kullandığım otobüs, yani Turhal'a, Tokat'a yolculuk yapmak için kullandığım otobüs Topçam Turizm'di. Otobüsten memnunum. Gayet iyiydi yani otobüsün. Hem hizmet açısından iyiydi hem de şoför açısından iyiydi. Otobüs de iyi bir otobüstü. Yani konfor açısından da iyi bir otobüstü. Yani eğer buradan bu taraflardan yolculuk etmek isteyen olursa tavsiye ederim bu firmayı. Zaten otobüs olarak bir Topçam Turizm gidiyor, Tokat Yıldızı gidiyor. Bir de As Adana Turizm gidiyor o bölgeye. 3 tane otobüs şeyi var. Zaten fiyatına göre de bakabilirsiniz ama bence 3 otobüs firması da iyi otobüs firması. Ben sadece kullandığım firmayı beğendiğim için bunu söyledim. Yolculuk 10,5 saat civarında sürüyor. Bazı otogarlara girmezse eğer otobüs daha da kısa da sürebilir, bilmiyorum ama hemen hemen ya 10,5 saat ya da 11 saat arasında sürüyor yolculuk. Yani süre bu kadar. Yolculuk esnasında da sadece bir kez mola verdi. Niğde'de Demireller tesisleri var. Orada mola verdi. Yolculukla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi yavaş yavaş ilçeyi tanıtmaya başlayayım. Turhal 60 bin nüfuslu veya 70 bin nüfus arasında bir ilçe. Yani çok büyük bir ilçe sayılmaz. İlçeyle ilgili söyleyeceğim şey şu: genel olarak eğer gençseniz ilçede her yer yürüme mesafesinde. Yani en kötü 45 dakikada vesaire bir yerlere varırsınız. En kötü ihtimalle diyorum bunda yani. Genel olarak her yer yürüme mesafesinde. Bu bir yönden olumlu bir şey. Sonuçta ne bileyim dolmuşa para vermiyorsunuz, otobüse para vermiyorsunuz. Eğer tabii gençseniz, yani yaşlıysanız elbette tercih edeceksinizdir otobüsle dolmuş. Bir tane dolmuş hattı gördüm. Sanırım eski Turhal tarafından diğer taraflara doğru gidiyor. Çok emin değilim ondan yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Genel olarak küçük ve temiz bir ilçe. Hani böyle sakin bir hayat arıyorsanız, hani tam emekli yeri derler ya, bana göre tam öyle bir yer burası. Hani sakin ve böyle huzurlu yaşayabileceğiniz bir yer. Elbette her yerde kötü insanlar var, her yerde bozukluklar var ama en azından büyük bir şehre göre bayağı bir sakin bir yaşam var. Şimdi hemen gezilecek yerlere geçelim. İlk olarak gittiğim yerlerden bir tanesi Seyir Tepesi'ydi. Turhal Seyir Tepesi. Buranın özelliği bütün ilçeyi görebiliyorsunuz. Bütün ilçe ayaklarınızın altında oluyor. Böyle yani oturun seyredin yani bütün ilçeyi. Ki orada herhalde mekanlar falan da var yani oturup bir şeyler yiyebileceğiniz, içebileceğiniz yerler de var sanırım. Yani o yönden güzel bir şey yani böyle bir bütün ilçeyi görüyorsunuz. Ferah, serin böyle bir yer. Yani buranın özelliği bu. Ardından ilçe merkezinden bahsedeyim. İlçe merkezinde biraz gezindim. Tek bir cadde var zaten. Dolmuş dediğim de oradan geçiyor hani. Mor bir dolmuştu sanırsam. O oradan geçiyor yani. İlçe merkezinde de böyle genel olarak esnafların dükkanları var. Böyle bildiğimiz markaların, böyle hani beyaz eşya markalarının, birkaç giyim markasının mağazaları var. Onun dışında da çok bir şey yok.
Ardından bir diğer gittiğim yer belediyesinin önüydü. Yani meydan mı derler? Hani her ilçede, her ilde bir meydan olur. Yani Turhal'ın meydanı sanırım orası. Oraya gittim. Orada işte Turhal yazısı vardı. Onun yanında fotoğraf çekebiliyorsunuz. İşte bayraklar var, Atatürk heykeli var vesaire. Orada hani böyle fotoğraf çekilmek, anı olsun fotoğraf çekelim diye derseniz oraya uğrayıp fotoğraf çektirebilirsiniz. Ondan sonra gittiğim bir diğer yer Kesikbaş Camii'ydi. Kesikbaş Camii'ne gittim. Hemen Yeşilırmak'ın yanından geçiyor zaten. Yeşilırmak da Turhal'da görülebilecek yerlerden bir tanesi. Yanında hemen Kesikbaş Camisi var. Oranın da ayrı bir hikayesi var. Onu da hemen sizlerle paylaşayım. Bu hem ilçenin adını veren şey hem de türbenin aslına bakarsanız hikayesi. Turhal'ı bir düşman kuvveti kuşatıyor. Ardından Turhal savunmasında olan bir asker düşman askerlerinin arasına dalıp sabaha kadar mıydı? Akşam üstüne kadar kılıç sallıyor. Öyle bir şey sanırım. Şimdi yanlış söylemeyeyim. Ardından da bu askerin başı kesiliyor ve ardından başı yuvarlanarak o Kesikbaş türbesinin olduğu yere kadar geliyor. Ardından Kesikbaş'a dur kal diyorlar ve Turhal ismi de buradan türüyor. Bu şekilde bir hikayesi var. Kesikbaş Camisi'ne girdiğimde yanındaki türbeye uğradım elbette. Türbenin içinde birçok dervişin ve birçok işte şeyhin mezarları bulunmaktaydı. Bu caminin ve türbenin de hikayesi bu şekildeydi. Özellikleri de bu şekildeydi. Ardından hemen daha demin de belirttiğim gibi yan tarafında Yeşilırmak var. Yeşilırmak'ın şöyle bir özelliği var. Ben pek nasıl desem temiz olduğunu düşünmüyorum. Bilmiyorum, belki de oranın halkı daha iyi bilir belki. Tam onu çözemedim ama şöyle bir şey var. Bana biraz böyle çok mu kirletilmiş mi geldi bilmiyorum ama böyle nasıl desem çöpler vesaire çok yoğundu ben gördüğümde. Yani suyu bulanıktı biraz. Bilmiyorum, belki özelliği öyledir. Yani tam olarak şimdi yorum yapmayayım yani. Sonra haksızlık da etmiş olmayayım. Belki de temizleniyordur sürekli olarak. Ya da belki de insanlardan baş edemiyorlardır. Çok fazla kirletiliyordur. Onu ben bilemem şimdi. Yeşilırmak'ın üzerinde kazlar vardı. Orada böyle bayağı, hatta üremişlerdi sanırım. Bayağı bayağı böyle bir topluluk olmuşlar yani. Bayağı bir kaz sürüsü vardı orada da. Bir sonraki izlenimim ise yemek açısından olacak. Ben bir mekanda yemek yedim oradayken. Öz Diyarbakır lahmacun ve işte pide yapıyorlar. Öz Diyarbakır restoranı. Orada yemek yedim. Bir kez lahmacun yedim. Lahmacun yedim. Lahmacunu gayet iyiydi. Bayağı iyiydi yani hatta <laughs> öyle söyleyeyim. Bir de kuşbaşılı kaşarlı pide yedim. O da gerçekten mükemmeldi. Hayatımda bu kadar iyi pide yemedim desem yeridir yani. Belki de bu izlenimim seyahat ettiğim içindir ama sırf da bunu seyahate de bağlamamak lazım. Sonuçta o insanların emeklerine de bu sefer haksızlık etmiş olur. Gerçekten lezzetliydi yani. Giderseniz tavsiye ederim orada yemek yemeni. Ben bu ilçeye bundan önce 2-3 kez daha gelmiştim. Ondan önce bir kez kış zamanı, Şubat zamanı gelmiştim. Kar yağmıştı. Çok güzel olmuştu kar yağdığında da etraf. Onunla ilgili de fotoğraflar koyacağım zaten. Kışı ile ilgili de fotoğraflar koyacağım. Gerçekten ben havasının çok güzel olduğunu düşünüyorum. Yani ferah bir havası var böyle, insanın içini açan bir havası var böyle. Ya böyle o serinliği, o ferahlığı veriyor havası.
Bir tek gidemediğim ve içimde kalan tek yer var. Turhal Kalesi. Tek gidemediğim yer orası oldu. İnşallah bir daha seyahat edersem oraya, orayı da artık görmek istiyorum. Oraya da çıkıp görmek istiyorum. Çünkü önemli bir yer sonuçta, yani tarihi bir mekan orası. Turhal hakkında anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bundan sonraki video ise Ünye hakkında olacak. Ordu'nun güzel ilçesi Ünye hakkında bir video yapacağım. Oradan fotoğraflar, oradan videolar gelecek video içerisinde. Orada yemek yediğim mekanlar, gezdiğim yerleri tanıtacağım. Bazı yerlerin hikayesini anlatacağım. Beni izlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü abone sayısı arttıkça, beğeni sayısı arttıkça videoları yapmak için ek motivasyon kaynağına sahip oluyorsunuz. Lütfen bu dediğimi de göz ardı etmeyin. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere. Bay bay.